Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Free Brothers Games'ten Muhammed Ali. Left 4 Dead 2 oyunumuza devam ediyoruz. İnşallah umarım beğenirsiniz. Ana! Aha, ana adileri. Ha ben almışsın tamam lan diyorum, ben de almadım sandım. Benden habersiz bak lan ne iş görürlerdi. Duvarlarda ne yazıyor bilmem. İngilizcem yok. İngilizcem olsaydı size bir iki bir şey söylerdim. I killed 63 diyor. Ben diyor 63 kişiyi geberttim diyor. Ortalama diyor 53 595 diyor yani. Abi susun amınıza koyacağım ya. Sus. Televizyonda çekmiyor zaten. Bu silah güzel ya, ötekiler. Ya çekil, bok var burada değil mi? Sanki her yere girerler, bir buraya giremiyorlar. Hastanenin içinde gezerler. Bak şunlar abi. Hemşire de ne hale gelmiş. Çekil lan. Ben vurun lan. Anam vay. Adam bukta kaldı abi, götü nasıl titrediyor öyle. Bir bak şuna bir. Allah'ın aşkına. Dur şunun götüne bir bakalım abi. Niye biçim sesler çıkarıyorsun ya? Şunların götü gözüküyor abi ya. Yine şuna bir bak Allah'ın aşkına ya Rabbim. Bunu yani RTÜK görse kanalı kapatır. Böyle oyun mu yapılır? Burada deney yapmışlar evet. Bu diyor adamın kafası diyor şurada omurilikten diyor bir şey füze gibi bir şey girdirmişler ya. Sokarım diyor herhalde. Şuna bir bakalım ben. Ya buna geçirmişler herhalde. Şurası pek şey duruyor adamın. Götüne pamuk tıkamamışlar. Ne ağlan amına koyayım. Ağlayıp durma ya. Yeter gari ya. Hep ben ölüyorum zaten sen ağladığın zaman. Ağlama, sokarım sana. Çekilin lan bir. Abi tak tak da nasıl bir tak tak bilmiyorum ki. Ölmemiş. Francis. Adamlar iyi öldür. Aman koyacağım şimdi seni. Nasıl Francis'sin? Amına koyayım, bir zenci ben varım. Al Hacı Rus şey gibi. Neydi bu? Şu kız Rus belli, tipinden belli. Şu da Fransız, İtalyan. Hacı emmi de değişik bir tip yani. Hacı emmi de bayağı avcı gibi bir şey var. Adamımız asılıyor. Bak bir ben öldürdüm onu.
Yani grubu nereden topladılar bilmem de. Adam koşarak geldi lan tek başına. İşte ben diyor koşarak gelirim diyor. Kapıyı falan değilim sik. Vuracağız. Nereden gideceğiz ki? Asansör de çalışmıyor. Herhalde. Buradan gitmeyeceğiz. Kız hem de hemen gelmiş bu da. Buradan neden gideceğiz lan? Hep mi ben diyeceğim? Hep mi ben diyeceğim? Aman oldu. Hep mi ben diyeceğim? Gel bir yol tarif sen yap. Ağlayıp duruyor. Aman eşek sikti. Sikeceğim ya. Şuradan gideceğiz yani. Birinci katta birileri var. Ana. Ya siktirin, direkt yukarı çıkalım ya. Ana çıkamıyoruz. Hulk gibi bir şey gelmesin. Ne gelirse gelsin. Ağlayan kız da öldürüyor zaten. Canımı en çok azaltan o. Öteki yine yapamıyor bir şey. Bu ne ya? Bak. Piyano gibi bir şey çaldı mı? Böyle amına koydum. Seni o 100 kere vurdum ya. Gıcık oluyorum ona da ha. Şişko gelme. Gelme. Amına şişko. Bak kız ağlıyor bak. Duyuyor musunuz bilmem sesini de. Bak sesi gittikçe yakınlaşıyor bak. Bak bir şuna bir nerede de? Nerede bu kız? Vallahi hiç gidesim de gelmiyor o spanın yanına ya. Kilodu milodu her şey ortada ya. Ama canımı nasıl indiriyor oğlum. Aman oğlum. Korktum vallahi bir anda. Ne varsın? Weapons here. Ne diyorsun oğlum? Weapons here. Buradayım mı diyorsun? Ne diyorsun? Here diyor. Yukarı çıkacağız galiba. Vallahi abi burada tepeden nasıl akar öyle su? Wow, sesler çıkıyor. Yani yapan oyun amına koyayım. Nereye girdim ben? Orada küsüyor adam. Kime küse? He? Şunun götüne soktu. Bana mı küse? Ağlama ya. Hemşire de gelmiş. Bak. Karşıda ağlıyor amına koyayım. Ben mi ağla diyorum sana? Gel. Gel. Şuna gözükmeden de gidemeyiz ki. Witch diyor, hangi diyor amına koyayım. Al işte orada. Sıkın. Ben sıkmam söyle. Hunter'ı öldürmüş göt. Hastanenin bütün kayıtları burada gençlik. Hepsini indirdim. Aman ne güzel ya. O orada bana sıkacak amına. Sikeyim ya.
Koruyun beni ama isterim. Bir Francis de varmış. Francis. Francis yardım et Francis bana. Ben sıkarım Francis. Olanayım ben.
Stand still. I'm gonna fix you.
Gracias diyelim hadi, sen İtalyansın ya. Kızı ağlıyor, ondan sonra tırvırısını biz çekiyoruz. Sıkayım şuna da ölsün pezevenk. Allah'ım ya. Ay, gelme amına. Gelirler bile nasıl toz dumana katarlar öyle. Gelme lan pislik. Tak tak da uydurma bir tak tak vallahi şey gibi aynı. Neydi ondan? Plastik gibi. Yeminle plastiği elimde tutuşturmuşlar. Yet git. Ne oluyor lan? Şu bil... Amına koydum. Hunter senin ananı sikeyim. Lan bu filan hastane filan titrediyor lan. Hulk mulk gelse tamam gar. Amanın. Of, adamın kafayı kopardılar lan. Yavaş Hacemi, Hacemi, Hacemi şurada ha. Anam vay bismillah. Nasıl gider lan bir? Adam gördü mü filan hemen kendinden geçiyor bunlarla. Oturun şu koltuklara, adamlar o kadar koltuk yapmış size. Anam bak, adamın kafa 90 derece sağa döndü. Sağa mı sola mı bir yere döndü yani de. Orijinal bir kafası var adamın. Vay yavrum vay. Sıkın bakalım ha, o tarafa o tarafa. Biraz onlar çalışsın ya. Para lan. Para veriyoruz şunlara bilen çalışacak. 10 kişi bir odada ne yaparsınız bilmem. Öl amına koyayım. Ölmüyor. Hala ölmüyor. Sıkıldım gari lan size. Sıkıldım valla. Fareyi kıracağım. Bura ne lan gizli bölme gibi. Ya sikeyim ya. Çekil amına koyayım. Çekilin çekil. Bu tarafa gelin götünüz. Ya hastanenin yerinden kırılıyor abi ya. Ben kendimi götümü sağlam alayım şuraya da. Ya Bibili kurta öldü mü lan adam? Ay ananızı sik. Adam öldü.
Vallahi ben de öldüm. Hadi geçmiş olsun. İlk defa öldük. Baştan mı başladı? Sokarım lan. Bu ne ya? Baştan hiç oynayasım gelmez ya. Adını sikeyim. Bomboş şuralar işte. Geçtik ya az önce.
This doesn't smell like a hospital.
Çekil önümden amına koyacağım. Ölmeyin sikikler ölüyor hemen ya. Çekil önümden. Çabuk gelin götünüzü sikerim yoksa. Ya adam öldüremeyeceksin. Amına koyayım. Yatarak büyüyorlar ya. Çekil amına sikeyim. Çekil. Göt nanesi. Vallahi Hulk geliyor. Hulk da var ya hiç sevmem. Kapıyı kapatayım da buraya gelmez. Onlar halletsin amına koyayım ya. Üf, of. Çekil. Avradını sikeyim. Nasıl ölmüyor ya? Help.
Come on, Zoey, get the hell out! Reloading! Hey, Louis.
What?
Yok mu senin şey?
Come on. Man, I feel like crap.
This should last until we're safe.
Dur bir. Sakin dur da yapalım, yardım edelim. Vallahi kız olmasa yapmazdım. Gebersin amına eşek siktikleri. Yani. Buraya gelin bir. Bir zahmet lütfen.
Here they come!
Arkanızdan gelecek. Hay geri zekalılar. Şu kızı bir bırakın ya. Bırakın şu kızı. Yani bu asansör de beni hasta etti yani. O kadar merdivenden çıktık. Ya asansör kaldı. Çekil. Onu yapanın götünü. Açın şu kapıyı ya.
Abi bunların geri zekalı yani. Nereden ne koruyacağı belli değil ya. Adamlara şu işi yaptırız yapmazlar. Bu işi yap bunu da yapmazlar. Yani canım 32 kaldı. Gel kaçma avradım siktim. Nereden gelirsiniz bilmem ki.
Good one.
Binin şu asansöre ya. Asansöre bin. Geri zekalılar. Sen kalın. Geri zekalı. Çıkalım son kata, nereye çıkacaksak çıkalım ya. Nereden de girdik şu hastaneye bilmem ki. Kaç kat çıkacağız? 28'e kadar çıkacak biz.
They're zombies, Francis.
Burada da adamı ırzıtmışlar. Bizim ayakkabı ne lan? Şunun tipe bilen bir bak Allah rızası. Oyunu ilk defa böyle görüyorum. Senin keşke şu acemi olaydık.
Everybody ready?
Ne diyorsun abi? Çıkamadık tabi. Terledin mi ne? Terlemiş şuna bir bak. Hepiniz bana bakıyorsunuz. Bok var değil mi? En az canı olan benim. Titriyor makine falan. Asansörde falan kalmasak. Allah'tan şuralar açık da. Aldım şunu mu? Ya uzun dilini sikeceğim amına koyayım ya. Buradan aşağı düşebilir miyim acaba? Ona. Vallahi gidiyorum lan. Düşebilirim demek. 28 kat çıktık, ne olacak? Tepeden vuracağım gari. Nasıl da şimşek çakar. Ya buradan nereye gideceksek gidelim gari. Benim adam bilen yavaş yürümeye başladı abi. Yani götüm geçti. Ya bu kız yine mi var ya? Bırak o kızı. Götünü sikerim seni. Vallahi yapışacak kızı hemen abi. Göt nanesi bölüm. Ay amanı sikeyim ya. Adam da ya. Abi kız orada. Şuradan bir geçebilir miyim? Geberebilir Francis. Hiç umurumda değil. Ya çekilin bir ya. Çekil. Öldü mü Francis? Ah. Hakkın rahmet. Herkes ölebilir abi. Ölümlü dünya, yapacak bir şey yok. Ben mi dedim? Canım da 15, şuna bak. Nereye gideceğimiz de belli değil. Allah Allah. İkide bir çıkıyor. Bir bölümde iki kere çıkar mı aynı kız ya?
Bildiğin ölümlü dünya gibi. Aman canını azaltan kavat ya. Tövbe yarabbim tövbe. Geçin lan. Geç bil. Amına siktiğim geçeceksen geç, hacı emmi misin nesin başıma. Kapatalım ya. Neyse arkadaşlar, bölüm de burada bitti. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
So gifted, sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Sugar, sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly?
Let me down, down. Don't let me down, down, down.